Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kuzey Yanık kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Biz niye ikimiz varız? Kuzey niye yok Salim'cim?
Çünkü Kuzey'e kışkırtma yapıyoruz. İkimiz yokuz ama. Babam da var burada.
Ali de var.
Ben kabul etmiyorum bu kışkırtmayı.
Sen Ali kendin ayarladın bu kışkırtmayı.
Baba harbi kendini ayarladın dedi.
Kuzeyciğim ben yapmadım bu işi.
Yalan.
Sakın yorumlara yazmayın Ali abinin haberi var diye.
Arkadaşlar siz de artık bildiğiniz üzere Ali abiniz kışkırtmaları hazırlıyor. Sonra Kuzey olduğu zaman da hemen kendini savunmaya geçiyor.
Bizim üzerimize atıyor.
Ama kimse de inanmıyor Ali'cim.
Videoyu anlatır mısın?
Arkadaşlar ne yapacağız biliyorsunuz biz Kuzey'e A T V almıştık ve Kuzey'e A T V'ni satıyoruz şakası yapacağız.
Yok yok. Bana yapmışlardı arabada arkadaşlar.
Ali'cim kışkırtmayı sen anlatır mısın?
Arkadaşlar ben evde olmayacağım, yani içeri saklanacağım.
Çünkü sen yap.
Ben olursam fire veririz çünkü ben Kuzey'e dayanamıyorum. Çok küçük bir çocuk o.
Çok küçük mü? on iki yaşında
He.
Çok minnak bir çocuk.
baba.
Ali'yi biz arayacağız. Ali diyecek ki
Ben bir çekiciyle A T V'ye götürdüm bilecek Kuzey satmaya. Ee, Kuzey'in tepkilerini onlar da beni arayacak.
Kesin ağlayacak var ya, ağlayacak.
Kesin ağlar.
şimdi kanıtlamış olduk. Kışkırtmayı kim yapmış oldu? Ali Bey.
Babam.
<laughs> Arkadaşlar şimdi Kuzey aşağıda gideceğiz.
Baba ne yapıyor? <laughs> Arkada.
Onu telefonla arayıp çağıracağız.
Camdan yansıyor mu?
Ve ilk önce kameralarımızı kuracağız. Daha sonra arayacağız Kuzey'i. Daha sonra kışkırtmamız başlayacak. Hadi o zaman.
Şov başlayacak canlarım.
Gel Salim'cim gel gel. Birinci kamera tamam.
Birinci kamera tamam.
İkinci kamera da tamam arkadaşlar.
Tamam.
Şimdi hemen Kuzey'i arıyoruz. Şimdi Kuzey'i arıyorum ve yukarıya çağırıyorum.
İnşallah telefonu açar ya da bir yerde kaybetmemiştir. Anne ne yapıyor?
Sesini açsana ya.
Ulan.
Alo.
Alo anneciğim, ne yapıyorsun?
Oturuyorum.
Oturuyor musun? Yukarıya çık acil. Çok önemli bir şey var.
Acil mi?
Evet acil.
Evet evet.
Acil.
Hadi.
Biraz daha dursam.
Hayır.
Hayır gel bir yukarı.
Sonra çıkarsın.
Sonra çıkarsın.
Zaten çıkabilirsen peki.
Zaten hava sıcak hadi.
Çıkabilirsen.
Kuzey duyuyor musun beni?
Kapattı yüzünü.
Yüzümü kapattı.
Anladım şey olduğunu arkadaşlar. Biraz da ses tonundan bile.
Sesi çok böyle durgun geliyor.
Harbi bir şey olmuştu ya.
Güzel oynayın ha, inandırın.
Ben oynarım, o iş bende.
Yok merak etme. O iş bende.
kırk yıllık oyuncuyum ben.
Bende bende. Gel gel gel.
Aha. Yavaş lan.
Boyu da çıkmıyor.
Bu saç çıkmıyor arkadaşlar sana.
<laughs>
Ne abi, çömeliyor mu yere?
Tamam ben kaçıyorum.
Tamam hadi sen git direkt.
Sen nereye var?
Odaya gidecek. Ben de
Saklanacağım.
Ha tamam.
diyeceğim ki babanı gördün mü? Aşağı indi baban. Oda yok diyecek. Olaylar başlayacak. Hadi.
Bu evin halleri ne olacak be?
Sus bir. Bak belli etme.
Tamam.
Bak belli etme.
Tamam. Yani kuryeyi beklerken olur gibi.
Aha geldi.
Geldi mi?
Yok be, kurye geldi. <laughs> Geliyor.
Kuzey üzgün olabilir arkadaşlar.
Zile basana kadar açmayacak.
Kuzey üzgün olabilir çünkü. Tamam.
Gel.
Senin niye sesin üzgün geliyor canım?
Babanı gördün mü?
Yeah.
Aşağı in baban.
Yo.
Görmedin mi?
Yo.
Gel bir gel.
Gel bana gel bana.
Babam nerede?
Baban gitti. Sana bir haberim var.
Ne?
Kapatayım ya.
Kapat kapıyı.
Pardon. Senin niye moralin bozuk kardeşim? Sevgilinden mi ayrıldın?
Ne oldu? Sen niye öyle üzgün duruyorsun?
Uykum var. Uykum var.
Uykun varsa. Gömlek niye giydin?
Uykun mu var? Ne yaptın aşağıda?
Düğüne mi gidiyorsun?
Oturduk.
Kim var aşağıda? Arkadaşlar mı var?
Ahmet falan var abi.
Sana bir şey diyeceğim. Babanı görmedin mi gerçekten?
Nerede oturdunuz?
Demek ki diğer asansöre bindi baban.
Nerede oturdunuz?
Değil mi?
Ne nerede oturduk?
Lobide mi, bahçede mi?
Lobinin şeyi var ya ön tarafı.
Yan taraf. Orada oturuyordun.
Hmm.
Kuzey için baban A T V'ni satıyor.
Neden?
Neden? Çünkü bilmiyorsun.
Bak bu bağırıyor.
Bilmiyor muyum?
Evet bilmiyorsun. Biliyor mu?
Bu arada
Abim sigortasını patlattı hiç sorabilir mi?
ben ne yaptım kardeşim? Niye sigorta patlatayım ben?
Abin niye patlatsın? Senin A T V'n o.
Anne abim biniyor yani.
Ben bir, bir kere bindim.
Abin bir kere bindi.
Bir kere mi bindin, drift atıyordun ya.
Lan
Sen niye binmiyorsun?
Ben biniyorum anne.
Babanın arkadaşının çocuğu varmış. Ondan sonra baban arkadaşıyla konuştu.
çocuk istemiş kiralam.
Çekiciyle şimdi gelecekler, alacaklar ya. Belki de almışlardır.
E, biz kafayı
Almışlardır ya.
Getirecekti çünkü.
falan mı yediniz?
Niye kafayı yiyelim? Bakayım yemiş mi?
Kafayı yedirtiriz, yemeyiz.
Siz niye satıyorsunuz?
Satarız.
Satıyoruz.
Lan bir gün aküsü gidiyor, bir gün sigortası gidiyor. Doğru düzgün sürdüğünü görmedim. Ne yapıyorsun sen?
Oğlum babamla birlikte temizliyorum yani sigortasını.
Tamir mi ediyorsun şey aküyü sürerken, ne yapıyorsun?
Baban da dedi ki ben artık satıyorum yeter ya dedi. Bunlar na- nasıl bir çocuk dedi, ben anlamıyorum dedi.
Neden?
Çok sinirlendi. Bana da kızdı. Kuzey Salim'e de kızdı. Çekti gitti. Satıyorum dedi.
Artık senin araban yok.
Ben de dedim ki helal kocacığım sat dedim.
Bağırma. Benim var.
Bir şey diyeceğim. Neden benim A T V'm abimin arabası satılsın, o da sürmüyor?
Abin sürüyor.
Sürüyor mu?
Beni markete götürüyor.
Abim de o gün arabayı vurmuş mesela.
<laughs> Evet sen de babanın arabasını niye vuruyorsun?
Ne zaman kardeş? Evet.
Evet işte onu hani.
Babamın arabası o.
Bir de bize kim vurdu diye arattırıyorsun öyle.
Hani onu da. Ya şimdi konumuz o değil, A T V konumuz.
O vurmamış anneciğim, sürtmüş.
Ne vurmaması?
Ama babam bayağı bir sinirlendi.
İçinden geçmiş arabanın.
Gelsene Salim.
Aha lan. Babam mı yoksa?
Aha arıyorlar beni, arıyorlar.
İçinden geçmiş arabanın.
Ya sen beni konuşma. Şu an konu sensin.
Konu sensin Kuzeyciğim.
Beni deli etme.
Konu ne benim?
Konu sensin.
Her şeyi birinin üzerine atma.
Siz niye benim A T V'mi satıyorsunuz? Bana onu söyleyin.
Bi- biliyor musun?
Evet.
Hayır bilmiyorsun.
Ne zaman biniyorsun lan? Milleti
Gelin.
Bizim zorumuzla biniyor.
bindiriyorsun üstüne. At mı lan bu? Beş kişi binilir mi A T V? Biri önde, biri arkada, biri...
Gelin. Gelin kilometreye bakalım.
Hayır bilmiyorsun.
Kaç kilometre gitmiş oraya bakalım.
Bak evet sıfır kilometre bir A
Ne?
Kilometreye bak.
T V aldık.
Ne? Sıfır kilometre.
Kilometreye bakamazsın.
Kızlara hava attık diye
Kilometreye bakamazsın. Satıldı artık canlı.
satıldı gitti. Baban ara, istersen ara.
Çekilin ben bakacağım.
Bu, buraya gel, babanı ara.
Nereye bakıyorsun oğlum? Ben odada mı A T V?
Buraya gel. A T V odada mı?
Nereye gidiyorsun?
Buraya gel.
Ben getiririm. Gel bana.
Buraya gel.
Anahtarım
Anahtarını da götürdü baba.
Kardeşim şeyle mi çalışacak bu? Suyla mı?
Anahtarla ne yapacak? Adama anahtarı da verecek, çalıştıracak. Ara babanı sor istersen.
Bir şey diyeceğim.
Kuzey gel buraya.
Dur yapma. Emre gitme lütfen.
Çekil.
Ba- buraya gel. Ara babanı. Ara babanı. Ara sor, belki yalan söylüyor.
Baba bir dakika sakin ol. Hadi ya bağırma.
Ben sakinim. Ben sakinim, sinirleniyorum.
Bu nasıl ev ya?
Aldırtıyoruz, satıyoruz. Öyle şey var mı? Konuşamadım sinirden. Kapat kapıyı oğlum, kapıyı kapatır mısın?
Kapatayım. Duymasın komşularım rezilliğini.
Kapıyı kapat.
Bir dur bir.
Rezil ettin bizi lan.
Alo.
Alo.
Efendim babacığım.
Babacığım.
Baba.
Babacığım dışarı çıkabilir miyim? Arkadaşım çıkabilir miyim?
Bak sus. Velet.
Şşş.
Baba beni savun.
Baba.
Ne oluyor ya?
Siz benim A T V'mi mi satıyorsunuz?
Evet babacığım, bilmiyorsun ki.
Neden? Bilmiyor muyum? Gel kilometresine bakalım baba.
Bilmiyorsun.
Sıfır.
Bilmiyorsun babacığım, biraz da benim maddi sıkıntılarım var, satayım dedim.
Baba.
Evet, bizim maddi
Biz borca girdik
Abimin
sıkıntılarımız var.
kardeşim.
arabasını sat. Abim arabaları çarpıyor, bir şey demiyoruz.
Maddi sıkıntımıza senin A T V'n yetiyor.
Arabanın içinden geçti çocuk.
Geçsin, dışından da geçsin.
Geçerim kardeşim, ben oyum.
Bak insanların yanındayım.
Sen kuzeysin, ben Salim'im.
Sessiz konuş. Ne diyorsun söyle.
Yani bana ne ya? Ver bana adamı.
Vay, emirim veriyorum baba.
Babacığım sattım.
Baba ver, adam yanındayım dedin ya.
Adama sattım, ayıp olur. Ne yapıyorsun?
Ver baba sen.
Baba ne kadara sattın? Yüzde onunu bana versene.
Babamla gücüm yetmiyor artık.
Baba ver.
Ağlayacağım.
Baba versene adamı sen.
Biliyorum kocacığım, hep böyle oluyor, üzülüyorum sana.
Annem sürekli bir şey istiyor.
Baba adamı versene sen.
Yalan söyleme, ben ne isteyeceğim be?
Beni de düşün babacığım.
Baba bir adamı versene sen.
Adama niye vereyim sana?
Adama neyle konuşacaksın?
Ver baba.
Ne diyeceksin?
Ne diyeceksin adama, A T V'mi niye alıyorsun mu diyeceksin?
Ver baba.
Kuzey.
Ne?
Şımarma.
Ya baba ne şımaracağım ya? Üf.
Tamam, o bilmediğin için sattım yani.
Ne bilmemesi ya baba, şeye bakalım, kilometreye bakalım ya.
Baba dur, ağlatacaksın çocuğu ya.
Kuzey bilmiyorsun.
Bu A- Ali kilometresi gözüküyor mu?
Gözüküyor.
Kaç kilometre?
Baba dört kilometre oldu.
on kilometre yapmış.
Aman çok.
Ha bak on kilometre.
Ağlama. Ağlıyor bu.
Ağlıyor lan. Dur kardeşim.
A T V'nin ismi neydi? Şimşek. Şimşek A T V'si şu anda gitti.
Ben sana şey e, uzaktan kumandalı araba alacağım bir tane.
Çekme.
Story paylaşacağım.
Çekme. Çekme.
Ağlıyor.
Çekme.
Aa!
Tamam mı oğlum?
Ya baba ya. Üf.
Bilmediğin için satıyorum Kuzey.
Kocacığım niye sattığını söyler misin?
Ben de derim ki sana.
Aa, yüzüne kapadı.
Kocamın yüzüne kapadı, telefonumu ver.
Babamın yüzüne kapadı. Adamın yüzüne kapadı ya lan.
Kocamın yüzüne kapattın.
Ağlama ya, ne oldu?
Şimdi adamın psikolojisini bozdum. Ben arayacağım, gönlünü alacağım.
Bir şey diyeceğim şimdi.
Canım benim ya. Canım.
Niye kapatmışsınız ya?
Ben kapatmadım.
O kapat.
Oğlun kapattı. Aa, ay sinirden öksürük tuttu adamı.
Baba sen de mi üzüldün ya? Ya adama ne hale getirdin sen, nasıl?
Neden sen satıyorsun? Söyler misin?
Yeni araba mı alacağım baba?
İşte oğlum bak insanların içinden sinir etmeyin de.
Söyle neden sattığını söyle.
Senin yüzünden Meral.
Benim yüzümden mi?
Sürekli harcama yapıyorsun.
Ya baba o parayı benim arabanın jantını değiştirek mi ya?
Ya sus!
Salim senin arabana da sıra gelecek. Merak etme.
Bekle sen, bekle sen.
Oo.
Baba ilk senin arabana gelmesin sıra.
Salim bir yutkundu.
Sonra a- arabayı satıp akülü araba alacağım.
Evet, sana akülü araba alacağız.
Ne piyasa yapılır var ya. beş kişilik olsun o.
Kuzeyciğim sinirlenmene gerek yok. Babanın sonuçta maddi sıkıntısı var.
on yıl sonra alırsın kendine akülü araba.
Satacağız. Üzülmene gerek yok. Sana şey alalım. Akülü araba alalım mı kocacığım buna?
Çok mu komik? Sen kendini al.
Hayır ona da paramız yetmiyor. Ben ona şimdi çek çek arabalar var ya,
Ona da mı paramız yetmiyor?
<laughs> Oo.
çek bırak arabalar var ya küçük.
He.
on T L falan ondan alacağım.
Ya da bebek arabası alak direkt ya.
Aa bak.
Çok pahalı.
Sen kendini al, çok seversin.
Şey yapalım.
Ben seni bindiririm ona.
Şu e, el arabaları oluyor ya. Salim sürer bunu.
Hayır, pazar arabası alalım, kuzeyi içine koyalım, gezdirelim.
Çok mu komik?
Bindirelim.
O, sa o Salim'e söyle çok konuşuyor bak.
Kimse de görmez.
Onunla çarparsın sen.
Çok konuşuyormuşsun, susacakmışsın.
Tamam, pazar arabası alalım.
Kuzeyciğim, ailen için bunu yapmaz mısın? Benim beğendiğim bir şey var.
Tamam senin o zaman.
Adam da onun için satıyor A T V'ni.
<laughs>
Kocacığım onu alacaksın değil mi?
O zaman çantalarını satalım hadi.
Evet şimdi parayı getireceğim sen alışveriş
Tüm çantalarını satalım.
Bak ne diyor, parayı getireceğim, sen alışveriş yapacağım.
yapıver hadi.
Bir tane çanta beğenmiştim, onu almak istiyorum.
Bana da bir tane Bounty. İkisini kes.
Gerisi de senin olsun.
Kapat aşkım kapat hadi.
Tamam, hadi görüşürüz.
Bir de dalga geçiyorsun zaten.
Yaşasın, çantam olacak.
Senin şimdi tüm çantalarını
Babam ne bu?
Aa!
yırtmak.
Ne oluyor lan?
Hayır, hayır.
Lan ne oluyor?
Çantalarımı elleme.
Aha! A T V geldi.
Vereceğim o çantalarını abi.
Çantalarımı kilitledim.
Senin arabana şey çizeceğim. Kocaman. A T V resmi çizeceğim.
Ha, çizeceğim mi sen? Çok iyi olur.
Kuzeyciğim satılıyor artık. Sıkıntı yapmana gerek yok.
Niye ben? Niye ben? Niye ben?
Başka A T V'si olan yok.
Sen yani baktık sen küçüksün,
Sen
Niye ben?
safsın.
safsın.
Seni safsın diye de senin
Yani.
Sen de
A T V'ni satmak istedik. Bir tane çanta var biliyor musun?
Of.
Ay Salim sana gösterdim.
Anne yanında da erkek parfümü hediye ediyorlar ya.
Nasıl?
Onu da bana yanar.
Ay nasıl ama çantayı söyle.
Çok iyi, acayip iyi tamam.
Yakışır mı annene?
Ağlayacak bak.
Şöyle takar tintin gezeriz.
Uy. Arabada kızlara bir hava mı atarım?
Ay oğlum kombinime de uygun bir çanta.
Sağa çek sola çek bir gaza basarım. Birden gaza basarım.
Adama dedim yani, babana dedim.
kendi arabanı sat al, kendi arabanı sat al, çantalarını sat al.
Babana dedim kocacığım ben bu çantayı istiyorum.
Tamam bak, tamam bak çantalarım var ya orada, hiçbirini takmıyorsun zaten, boşu boşuna aldık.
Yo takıyorum.
Oradaki çantaları satsan yüz bin lira eder.
Kardeşim. A T V boş bir şey.
Al, al tüm çantalarını sat, iade et ya da değiş tokuş yap.
Niye çantalarımı satayım? Hepsi, hepsi benim kocamın hediyesi bir de.
Ya bitti gitti, sana A T V tekrar alınmaz. Bitti gitti, ağlama sabahtan beri.
Alınmaz gitti. İstediğin kadar babanı ara, et.
Google'a ne yazıyorsun?
Ne yazıyorsun?
A T V nasıl alınır?
A T V geri nasıl alınır?
on günde A T V alma challenge.
on günde A T V alalım.
Ne yazıyor anne baksana.
Hiçbir şey yazmıyor. Çekya Türkiye yazıyor.
<laughs> Yani zaten A T V'yi de kaybederiz, onun için sattık. Dün kulaklığını
Ya bilmiyor oğlum, bilmiyor.
Dün kulaklığını
Bilse neyse.
Ya ne bilmiyorsun ya?
arkadaşına
Üf!
Kendi çocuğuyla bak, kızları alıyor sadece arabanın içine. Kız için mi aldın sen o arabayı?
Ben kızları ne zaman aldım?
Sen o arabayı kız için mi aldın?
O gün arkadaşıyla kahve içmeye gitti.
Ne arkadaş ya? Sevgilisi aşkım aşkım yazıyor arkadaşı birine.
Ne?
Bana gösterdi, hatta resim attı.
Öyle bir şey yok bana, yalan söyleme, gösterdi.
Ee, mesaj silme diye bir şey yok mu?
Hayır.
Oğlum ben konuştum hatta, görüntülü aramadım mı oğlum seni kahve içerken?
Aradı.
Sen görüntülü ararken mesajlarımı mı görüyorsun?
Ben
Ya ne
Sen
görüntülü
alaka?
mesajlarımı mı gösterdi böyle?
aradım.
Al abla bak mesaj.
O büyük, o on sekiz yaşında bir çocuk.
Ben on sekiz yaşındayım.
Ben de diyorum ki o zaman arabayı atamaz, bana ne?
<laughs> Ben diyor.
Niye arabayı satayım?
Ben de o arabayı satıyorum şimdi.
O arabayı ben de
Ben de o arabayı satıyorum.
Ya sen kimsin
sürüyorum.
Sen sürmüyorsun, araba sürmeyi mi biliyorsun?
arabayı satıyorsun ya? Oo.
Bilmiyor mu? Salim kim sürüyor?
Ben sürüyorum.
Ben de sürüyorum.
Evet annem de sürüyor.
Boşuna uğraşma yani. O on sekiz yaşında çocuk.
Aynen istediğini atarım sana.
Benden izin alıyor ve ben de gittiği yerleri de takip ediyorum.
Abartma da takip ediyor.
Nereye gittiğini.
Evde uyuyor <laughs> diyor.
Uyuyor mu? Sen de öğlen üçte gidiyorsun, ben uyuyor mu?
Ya tamam, şu an konu A T V'nin satılmış olması. Satıldı bitti, hadi işine. Hadi. Hadi kalk git. Reels izle al.
Sen bir dakika uyuyor dedin de hiç şimdiye kadar benden izinsiz dışarıya çıkabildin mi?
Ya tamam boş.
Ha konuşma.
Nereden biliyorsun çıkmadığımı?
Konuşma. Çıktın mı? Çıktın mı?
Allah verir bereket.
Kesinlikle çıkamazsın. Ha, konuşma. Konuşma. Çıktın mı? Çıktın mı?
Allah verir bereket.
Kesinlikle çıkamazsın.
Mıçı mıçı mıçı.
Ağlama kardeşim.
Şaka yaptım.
Koş bakayım babana, hadi hadi.
Gel sarıl babana.
Kışkırtma.
Oğlum niye öyle bakıyor?
Çok sinirlendi.
Gel.
Ağladı biliyor musun baba?
Ben senin A T V'ni satamıyorum. Aç.
Ali nasıl ağladı?
Oh, kurban oldum.
Kocacığım bu kışkırtmanın hepsi benim üstüme geldi ya.
Bunlar yaptı, benim hiçbir günahım yok.
Ne?
Seni Kuzey kışkırtmayı kim ayarladı biliyor musun? Baban.
Kuzey videoyu izleteceğim sana. Başından beri her şeyi anlattı.
Baban. Gel, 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 gel.
Başından beri bıraktı.
O kadar,
Bunun aynısını fena çıkaracağım sizden, bekleyin.
o kadar üzüldüm.
Bu sefer kışkırtma değil, gerçek yapacağım. Merak etmeyin.
O kadar üzüldüm. Bir anneye sarıl bakalım. Anneye anne A T V'ni satar mı? Sen onu çok istedin.
Satar. Satar, satacağız da arkadaşlar, bekleyin.
Çok istediğin için.
Ben hiç sevmiyorum A T V'yi.
O yüzden biz böyle bir şaka istedik. Onu da takipçilerin istemiş Kuzey.
Biz böyle şaka istedik diyor.
Baban da yorumları yorumları okuduğu için arkadaşlar arkadaşlar söyledi.
Anahtarım nerede? Anne dur bir, anahtarım nerede?
Sakladık.
Sattı.
Sakladık.
A T V'n aşağıda.
A T V anahtarı nerede?
Aşağıda.
Annen saklamış. Hastayım arkadaşlar, bir geçmiş olsun.
Sakladım. Sakladım.
Her videoda bir hasta yeter ya.
Ay evet, salgın var. Dikkat edin sizler de.
Babam neredeydi?
Tamam in abinle A T V'n orada mı değil mi gör. Tamam mı?
Hadi abisi bunu A T V'ye götür. Orada da kapanışı yapın abi.
Hadi gel gidelim.
Gel bakayım çocuk adam gel.
Anahtarımı verin de açayım.
<laughs> Anne A T V'ni satar mı oğlum? Şimdi inanmıyor. Aşağıda gidip kendisi görmedikçe de rahat etmeyecek.
Yani
Ama baban diyordu değil mi? Bilmezsen satarım diye.
ben biliyorum ki.
Bineceksin anneciğim.
Bilmiyor mu?
Ama bir şey diyeceğim Kuzey, bunu takipçilerimiz istemiş. Bize değil de takipçilerine bir şeydi. <laughs> Hadi söyle.
Desene.
Bir şey demiyorum.
Arkadaşlar siz niye Kuzey'e böyle şeyler istiyorsunuz? Bak üzüldü çocuğum benim.
Evet geldik. Nasıl koşuyor?
Bence yok. Bence yok hani.
Nasıl koşuyor bakar mısınız? Gel gel gel.
Hani şey Müge Anlı'da kayıp olan kız kardeşini arıyorlar ya. Öyle koşuyor benim. Anne bilir.
Müge Anlı bacımdan ses vermedi.
Şimdi A T V'siyle buluşuyor. İşte burada. Ama maket.
Evet. Kuzey.
Çok güzel.
Nasıl rahatladı?
Rahatladı.
İsmi neydi bunun?
Şimşek.
Şimşek. Kuzey'in şimşeği bu.
He, bunu nerede düşündün? Yani bir saniyede herhalde düşündün. Şimşek mi?
Kuzey'in şimşeği bu.
Yo.
Hayır biz bunu ilk geldiği gün söyledik.
Daha özel. Benim arabanın ismi de Rubis arkadaşlar.
Şimşek.
Fransızca da yazmışlar.
Şimşeğinle yok
Çalıştırayım mı?
Nereye çalıştıracaksın?
çalıştırma anneciğim, anahtar yukarıda.
Şura var ya.
Rahatladın mı? Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve hangi videoları çekmemizi istiyorsanız yorumlara yazmanız yeterli. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın, mutlu kalın.